Pascal, beş yüz T'yi biliyor musun?
Kadir. Yok abi. Neymiş o?
Otobüs hattı abi, beş yüz T efsanedir ya.
Öyle mi? Niye efsane?
Abi hiç boş olmaz. Hep dolu. Şimdi bizi beş yüz T'den dinleyen en az yirmi yirmi beş kişi vardır, ben sana söyleyeyim.
O zaman abi on, on, onlara selam olsun.
Ya maalesef benim bildiğim en fazla rahatsız edici durum da bu hatta oluyor Pascal.
Niye? Nasıl?
E çünkü dolu hep. Anladın mı? Gece bin yine tıkış tıkış, gündüz bin yine tıkış tıkış. Böyle bir hat. Geçenlerde bu beş yüz T'de bir e, taciz olayı olmuş.
Hadi. Ne olmuş?
Şoför şöyle diyor, vites atarken diyor elim hanımefendiye çarptı diyor.
Bak bak bak. Oğlum o nasıl vites?
Şimdi abi akbil kutusunun üstünde gidiyorsun, o kadar kalabalık bir hat. Hanımefendinin de iddiası şu, hayır şoför bilerek bana e, pandik attı diyor.
Oo, hem de pandik. E, kime inanacağız? Hangisi doğru?
Abi kim doğru söylüyor olursa olsun yanlışlıkla da olsa böyle durumlarda e, erkek üzerinde hep bir soru işareti oluyor ya.
Maalesef var abi ya.
Yani kalır.
Üstüne kalır ya.
Bak buradan altını çizerek belirteyim. Bir, e, biz tacizi çok çirkin buluyoruz. Hiçbir hanımın rahatsız edilmemesini istiyoruz. Onların böyle bir obje gibi görünmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani cinsel faşizme sonuna kadar hayır diyoruz, öyle mi Pascal?
Evet abi. Öyle diyoruz.
E, evet ne demek? Evet dedin abi. Ne demek abi evet?
Hayır evet.
Ha, hayıra evet. Ha öyle de. Hayıra evet diyor. Yani bu çirkinliğe bir son verelim. Yakışmıyor bu çağa ya. Bir kadından hoşlanmak başka, onu etkilemeye çalışmak başka. Yani onu rahatsız etmek, incitmek, üzmek başka bir şey. Öyle mi Pascal?
Kesin abi. Şahsen ben var ya asla yapmam.
Ya mesela bugün geldiğimiz noktada bakıyorum, gece kulübüne gidiyorum mesela. Biz gençken bir gece ortama gittiğimizde dans ediyorduk, oynuyorduk.
Hı-hı.
Bir aksiyon içerisinde olduk. Bakıyorum şimdi kız olsun, erkek olsun. Hepsi bir kenara çekilmiş. Elinde bir kadeh. Onu kesiyor, bunu kesiyor. Ya arkadaşım bir ağır adam tripleri ya, bir dans edin ya.
Değil mi? Ne oluyor lan?
Erkekler kızı kesiyor. Kızlar kesiklerden hangisini alsam bakıyor. Sinyallerden hangisine dörtlüğü yoksa. Yavrum maksat illa eve biriyle beraber dönmek değil lan, eğlenmek ya. Bir connection olursa olur, olmazsa kurtlarını dökersin, dans edersin, müzik dinlersin, içkini içersin, evine gelirsin.
Ya.
Bu ne abi? Yani evde yan, evine yalnız dönen trafik ceza mı yazıyor? Öyle bir...
Çok çok doğru söyledin abi. Vallahi abi. Rahatsız.
Mesela başka şey var. Mekana kız arkadaşıyla gidiyor, başka kızı kesiyor ayu. Ayucuk.
Ayıcık deme. Dayı ya.
Niye abi?
Yani onlar da insan. O, o, onlar da kardeşimiz.
Abi yanında kızla gidip mekanda diğer kızı kesen ayucuktan sen niye alınıyorsun ki?
E sen deme ya. Boş ver.
Ulan kara çakal sen de öyle yapıyorsun değil mi?
Abi göz bu. Kariyer ya.
Ya tamam kardeşim göz bakar ama efendi gibi bak geç. Ferma atmanın bir anlamı yok ki, öyle mi yani?
Kadir sen, sen eski kafa olsun.
Abi centilmenlik ölmüş. Ben eski yeni bilmem abi. Ölmüş. Mevlüt'ü okutuluyor yani. Neyse bu beş yüz T dedik. Ekşi Sözlük'te beş yüz T için yazan şiir var ya. Şiir şiir. Ben o şiiri okumak istiyorum abi.
Oku bakayım.
E, şiir benim değil ha. Ekşi Sözlük'te arkadaşlar görmüşler. Çok beğenmişler.
Hı?
Yazarın nicki de tavlada iki.
Anasını iki ya.
Ne bileyim ben abi. beş yüz T şiir işi. Ee, dur.
Oku bakayım. Fon verir mi?
Dört nala gelip Tuzla'dan Topkapı'ya bir kısrak başı gibi uzanan bu otobüs bizim. Akbiller kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve konserve kutusuna benzeyen otobüs. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın arka kapılar, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana montajını. Bu beş yüz T bizim. Yol almak bir araba gibi tek ve hür ve bir sürü gibi kardeşçesine. Bu istif bizim.
Kadir bu beş üstte neymiş ya?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim Pascal.
Menini mi abi? He.
Seni ön kapıdan alır bu beş yüz T.
Evet.
Kemiğini tükürür arka kapıdan dışarı. beş yüz T diyorsun kardeşim, Allah yemin ediyorum yardım etsin ya. Eyüp Aleyhisselam sabrı versin ya.
Amin abi.
Aragaz.